Ünlü oyuncu Hakan Yılmaz'ın en acı günü. Hakan Yılmaz'dan yürek burkan itiraf geldi. Babamın ölümünü sosyal medyadan öğrendim. Ünlü oyuncu Hakan Yılmaz aylar sonra ilk kez konuştu. Babasının ölüm haberini Sıcak Büfe setinde Instagram'dan aldığını söyledi. Acıya rağmen sahneye çıkan Yılmaz iki sahne daha çektiğini, ardından cenaze için Bodrum'a gittiğini açıkladı. Ünlü oyuncu Hakan Yılmaz katıldığı bir televizyon programında Sıcak Büfe filminin çekimleri sırasında yaşadığı büyük acıyı ilk kez anlattı. Saba Tümer'in sunduğu programa konuk olan deneyimli oyuncu babasının vefatını film setindeyken üstelik sosyal medya üzerinden öğrendiğini söyledi. Yılmaz çekimlerin henüz ikinci gününde aldığı bu haberle sarsıldığını belirterek bir anda telefonuma başsağlığı mesajları gelmeye başladı. Ne olduğunu anlayamadım. Instagram'a baktım, babamın vefat ettiğini öğrendim. Orada öğrendim dedi. Yaşadığı şoku tarif etmekte zorlanan ünlü oyuncu o anda sette çekimlerin sürdüğünü ve ne yapacağını bilemediğini aktardı. Durumu öğrenen yönetmen Serdar Gözekeli'nin çekimleri durdurmayı teklif ettiğini aktaran Yılmaz, yönetmenimiz hemen abi duralım sen git dedi. Sağ olsunlar uçak ayarladılar ama o anki ruh halimle iki sahne daha çektim. Sonra babamı son yolculuğuna uğurlamak üzere Bodrum'a gittim şeklinde konuştu. Profesyonelliğiyle takdir toplayan ünlü oyuncu Yılmaz yaşadığı derin acıya rağmen sete dönerek çekimleri tamamladı. Bodrum'da gerçekleşen cenaze töreninde ise ünlü oyuncu dostları ve ailesi yalnız bırakmadı. Sıcak Büfe filmiyle sevenlerin karşısına çıkacak olan Hakan Yılmaz film çekimleri sırasında babasının hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Hakan Yılmaz babasının kaybıyla büyük üzüntü yaşadı. Ünlü oyuncu Bodrum'a gitti. Babasının son yolculuğunu uğurlayan Hakan Yılmaz'ı sevenleri ve ailesi yalnız bırakmadı. Ünlü oyuncu babasını öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurladı. Hakan Yılmaz'ın babası Bodrum'da aile mezarlığında toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.